Evet beyler. Metehan Show başladı mı?
Evet arkadaşlar. Uf, nasıl kafa atıyor görüyorsunuz.
Geliyor balık kardeşim. 60 metredesin. Ben görüyorum buradan balık. Vallahi muskar olabilir.
Arkadaşlar çok büyük bir balık. Oh! <laughs> Arkadaşlar makinam Tika Uzi GCB 301, kamışım Noabi K7. Çok güzel bir takım, çok hafif.
Aa, burada alamadım.
Geliyor arkadaşlar. Çok güzel balık geliyor. Abi bence şey hazırla. Kepçeyi hazırla. Çok büyük, çok kafa atıyor.
Tamam kardeşim. Acele etme kardeşim.
Arkadaşlar oğlumun şansına. <laughs>
Hemen seni çekeyim sudan da. Seninki 40 metrede.
Evden çıkmadan önce bütün bulaşıkları yıkadım arkadaşlar. Hanımın gönlünü alınca büyük balığı da alıyorsun. Uf uf uf.
Bak bana da vurdu, gördün mü? Bak fişini hale getirmiş.
Katlamış resmen.
Sen aynı anda bana vurdu hayvan. Ben alamadım.
Abi kepçe. Uf. Uf.
Ha, acele etme, biz de alacağız.
Arkadaşlar takım çok güzel. Yani ben farklı takımların makinesinde denedim, kamışında denedim. Fakat bu takım hem hafif hem silikonu çok iyi yüzdürüyorsunuz.
Hem de fiyatı çok uygun.
Hem de fiyat ekonomik olarak gerçekten fiyatına göre zaten görüyorsunuz. Birazdan inşallah balığı da göreceksiniz. <laughs>
Dediğim anda aldım bir daha. Tam böyle yükselirken. <laughs> Yapıyoruz bu sporu biz ya.
Arkadaşlar bu ekipmanlara Mavi Rotam'dan tedarik edebilirsiniz.
İnşallah. Lagos.
Tıraşam abi.
Yok Lagos.
Lagos. Geliyor abi.
Wow, boyun güzelliğine baksana.
Evet be. <laughs>
Çok bismillah.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Kardeşim eline koluna sağlık, dur.
Harika bir boy.
Kepçeyi açayım.
Açtım abi.
Açtım tamam. Rahat ol, sen de elini şey yapma. Yine gelmesin eline.
Bak hırsız.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın hırsızın önemini görüyorsunuz. Abi benim telefona çeksene videoya. Şeyi kurtarsana abi şeyi. Çek bize battırmasın da.
Bir dakika, bir dakika hırsız vardı. Sen seni bu. Sen seni bu. Balığı düştü.
Hırsız kalsın istersen abi. Hırsızla aldığımızı gösterir.
Tamam. Bir dakika. Tamam. Gidiyor, başlıyor. Bir dakika. 05'te çekeceğim. Tamam.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Hırsızın önemini görüyorsunuz. Yani hırsız iğne deyip geçmeyin arkadaşlar. Balığı şu kadar balığı yakalayan hırsız iğnedir. <laughs> Bizlere rastgele çok güzel bir takımımız vardı.
Herkese rast gelsin.
Tika Uzi GCB 301. Kamışımız Noebi K7. İyi mücadele etti. Fakat biz daha iyiyiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese rastgele. Oho! <laughs> Evet abi.
Tamam. Hala balık yazıyor aşağıda Mete.
Abi affetme abi. Yere koyayım mı abi?
Tut kardeş, tut öyle. Sen balığı sıkı.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Hırsızın önemini görüyorsunuz. Yani hırsız iğne deyip geçmeyin arkadaşlar. Balığı şu kadar balığı yakalayan hırsız iğnedir. <laughs> Bizlere rastgele çok güzel bir takımımız vardı.
Herkese rast gelsin.
Tika Uzi GCB 301. Kamışımız Noebi K7. İyi mücadele etti. Fakat biz daha iyiyiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese rastgele.